Biraz önce ifade etmiştik. Çocukların gelişimi, Sayın Hocam da buyurdular, fiziki gelişimlerine orantılı olarak ruhen, zihnen de çocuklar gelişiyorlar. Bizler de gerek Allah inancı, gerek peygamber inancı, gerekse ahiret inancı, bunların hepsini bu gelişimle doğru orantılı olarak vermemiz gerekir. Yoksa zamanından önce vermiş olduğumuz bir bilgi çocukta yanlış yorumlamalara sebep olabilir.
Evet.
Mesela şunu ifade ettik biraz önce de, 0-2 yaş döneminde çocuk bir şey öğrenemez. Yani bilgi verilerek öğrenemez. Çocuk duygu olarak, görerek anne babadan bir şeyleri hissedebilir. Ama ona biz bir şeyleri bilgi olarak verdiğimizde çocuk bunu yanlış yorumluyor. Mesela bir örnek vereyim ben. Diyelim ki bizim en çok çocuklarımıza öğretmiş olduğumuz şey nedir? Çocuk hemen konuşmaya başladığı zaman Allah bir ifadesini öğretiriz.
Evet.
Halbuki biraz önce de söyledim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kelime-i tevhidi ezberletmiş. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunu diyebilsin. Allah bir diye öğrettiğimiz zaman bakın sakınca şurada ortaya çıkıyor. Çocuk biraz daha büyüyor. 3-4 yaşına geldiği zaman sayıları öğreniyor. Sayıları öğrendiğinde çocuğun zihninde 2 birden büyük, 3 büyük, 4 büyük, 5 büyük. Bu sefer çocuğa Allah kaç diye sorduğunuzda 10 diyor. 10'a kadar sayabiliyorsa 10 diyor.
Evet.
5'e kadar sayabiliyorsa 5 diyor. Onun için biz 0-2 yaş grubunda iken Allah'ı bu şekilde bir değil de belki en büyük olarak, hatta 3-4 yaşlarına geldiği zaman çocuğu Allah'ı anlatırken, Rabbimizi çocuğa öğretirken çocuk o dönemde neyi kıyas yapabilir? Büyüklük ve küçüklük kavramlarını öğrenmiştir. Allah'ın en büyük olduğunu öğretebiliriz. Yoksa o dönemde çocuğa Allah'ın sıfatları öğretilmez.
Evet.
Allah'ın en büyük olduğunu öğrettiğimizde bakın çocuğumuz bize şunu soracaktır. Babam mı büyük, Allah mı? Kıyas yapıyor. Allah daha büyük. Apartman mı büyük, Allah mı? Allah en büyük. Dağ mı büyük, Allah mı? Hayır, Allah en büyük. Buradaki mesele bu. Ama biraz daha büyüdüğü zaman çocuk, Allah büyük ama ne iş yapar? Ha, Allah bizi korur. Her şeyden mi korur? Evet, her şeyden korur. Mesela 4-5 yaşındaki çocukların anneleri bunu bilirler. 4-5 yaşından itibaren çocuklar mesela karanlıktan korkarlar. Uykuya geçeceği zaman bazı korkular yaşarlar. Ha, burada çocuğa artık şu duygu verilebilir. En büyük olan Allah bizi de en çok koruyandır.
Dolayısıyla sen karanlıktayken de Allah seni korur, yalnız iken de Allah seni korur, korktuğun zaman da Allah seni korur. Bu yaştan itibaren artık Allahu Teala'nın koruyuculuk vasfı öğretilmeli. Ama biraz daha büyüdüğünde, evladımız diyelim ki 7-8 yaşlarına geldiğinde artık bu yaşlardan itibaren çocuklar biraz önce de ifade ettik düşünce kalıplarını öğrenebilirler. Somut üzerinden hareketle soyut bazı şeyleri verebiliriz. İşte bizler 8 yaşındaki bir çocuğa Rabbimizi Esmaül Hüsna'sından, Rahman sıfatıyla, Gaffar sıfatıyla, bakın bu şekilde çocuğa anlatabileceğimiz sıfatlarıyla öğretebiliriz.
Evet.
Yani Allahu Teala her şeye karşı şefkat sahibidir. Her şeyi korur, kollar, merhametiyle sarar ve kuşatır. Allahu Teala rezzaktır. Herkesin yiyeceğini verir. Hiç kimseyi aç bırakmaz. Allah'ı bu şekilde Esmaül Hüsna'dan iyi yönlerini öne çıkararak anlatabileceğimiz vasıflarıyla birlikte anlatırız. Ama çocuğumuz 10-12 yaşlarına geldiği andan itibaren hepimiz kendi çocukluğumuzdan da bunu biliriz. 10-12 yaşlar artık dünyadaki bir kısım yanlışlıkların da fark edildiği yaşlardır. Yani bazı haksızlıklar var dünyada, bazı zulümler var dünyada. İşte bu yaşlardan itibaren Rabbimizin adalet sıfatı da öğretilebilir. Bu yaşlardan itibaren Rabbimizin kudret sıfatı da öğretilir. Hatta bu yaşlardan itibaren yeri geldiğinde Rabbimizin müntakim sıfatı, kahhar sıfatı da öğretilebilir. Niye? Çünkü bu yaşlarda artık çocuk dünyadaki bazı hatalı olan şeylere tahammül etmek istemiyor. Evet, sen bunlara tahammül etmemelisin. Bunlara karşı çıkmalısın. Zaten Rabbimiz kudret sıfatıyla da buna müdahale ediyor. Rabbimiz adalet sıfatıyla da buna müdahale ediyor. İşte ahirette tecelli edecek hak ve hukuklar da zaten bunun için vardır diye bu yaşlardan itibaren çocuklarımıza bunları da öğretebiliriz. Çünkü 11-12 yaş sonrası çocukların soyuttan soyuta geçebileceği yaş.